Evet, şimdi böyle güzel bir uykumuzu uyuduk, uyandık sabah. <laughs> Dediğiniz gibi sporumuza gittik, güzel beslenmemizi yaptık. Sonrasında vitamin ve mineraller yönünden neler alalım? Yani mutlaka her kadınlar için konuşalım bence.
Tamam.
Biliyorsunuz şu sıralar işte yepyeni içeriklerle de karşılaşıyoruz. Kreatin bir konuşuluyor çok fazla.
Evet. Taurin, kreatin.
Son birkaç yıldır magnezyum çok popülerliğini korudu.
Hı.
Biraz böyle bir seçenek, hani bir sanki dediğiniz gibi türlerinden seçmek konusuna geçildi. Bu konuda biraz da bize bilgi verebilir misiniz? Yani temelde almamız gereken, yani kadınların alması gereken vitaminler, besin destekleri neler olmalı?
Tabii ki. Aslında bu birazcık da yaş skalasıyla ve hayat tarzıyla çok ilintili.
Doğru.
Sizin benim gibi aktif çalışma hayatının içinde olan bir kadının kullanacağı gıda takviyeleriyle köyünde, toprağında domatesini kopartıp yiyen Ayşe'nin alacağı gıda takviyeleri emin ol çok farklı.
Tabii. Değil.
Aynı yaşta olsak bile farklı.
Doğru.
Yani dolayısıyla çevresel faktörler birebir yaşam tarzımızı etkiliyor.
Doğru.
Ben sabahleyin güne inanmayacaksın ama evimde bir trambolin var. Bu uyandıktan sonra aç karnına trambolinde egzersiz yaparak güne başlıyorum.
Süper.
Bu vücuttaki insülin hormonunu regüle ediyor, bu bir. Dolayısıyla çok açlık nöbetleri geçirmiyorum.
Hı hı.
Hele uyandıktan 1-1,5 saat ki ideali 2 saat ama ben iş temposu için çok 2 saate çıkamıyorum ama aç kalıp o saatte bir egzersiz sporu yapıp ondan sonra kahvaltıya başlamak çok önemli.
Hmm.
Mesela
Saat kalkış saatinizi de alalım.
ya ben şöyle 7.30 gibi kalkıyorum.
Hı. Güzel.
7-7.30 kalkıyorum.
Hı hı.
Bir saat aç karnına, bakın bu çok önemli.
Hı hı.
Aç karnına egzersiz çok önemli. Hatta bizi izleyen anneler varsa da onlara da şöyle bir şey söyleyeceğim. Lütfen sabahları çocuklarınız uyandığında okula gitmeden bir dakika onlara trambolinde özgürce sıçramaları için izin verin. Göreceksiniz ki okuldaki başarıları, akademik başarıları çok daha artacak ve abur cubur tatlı yeme isteği çok daha azalacak. Hani deneyip görün, bize de Özge Hanım'la yorumlara yazın. Ben de keyifle okuyacağım. Gerçekten böyle bu.
Doğru.
Hani bir supplementten ziyade böyle çok basit dokunuşlarla hayat çok daha farklı bir hale gidebiliyor.
Hı hı.
Ama illa bir şeyler tavsiye edeceksem, evet magnezyum benim için hani mahşerin dört atlısı nedir diye sorarsanız bir numarada magnezyumu koyabilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü düşünsenize Özgeciğim, şu anda göz kapağımızı açıp kapamamızdan tutun, elimi kolumu kullanmama kadar sürekli kas ve sinirlerimi kullanıyorum aslında.
Hı hı. Hı hı.
Magnezyum vücutta 400 ayrı fonksiyondan sorumlu.
Hı hı.